Ve Çok Yaşa kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi bir konuğumuz daha var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Banu Çiftçi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, ne güzel. Bugün böyle iki tane hekim e, konuğum var. Artık e, yani sizle başlayacağız ama arada siz de mesela sizin de sizi de ilgilendiren şeyleri de sorabilirim. Hazırlıklı olursunuz.
Onun bilemediği şeyler olursa bana sorabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Tabii ki. <laughs> Her zaman için.
Çok güzel. Şimdi biz kadınlar olarak nedense oradan bir başlayalım, sonra nerelerden çıkacağız kim bilir. Ee, e, sadece kadınlar değil aslında, genel olarak başımıza bir iş gelmeden doktora kontrole gitmeyen bir milletiz. Ee, yavaş yavaş bunu kırmak istiyoruz. İnşallah e, bu tip sağlık programlarıyla ve sizin gibi kıymetli hocalarla. Ee, neden doğum öncesinde bir ay bir bakalım durumumuz neymiş diye gidilir de ondan önce bir simir testi için efendime söyleyeyim hani bunu normal şartlarda ne halde ne durumda olduğumuzu öğrenmek için gitmiyoruz.
Aslında şöyle söyleyeyim, şu an ekran başına bile sorsak en son ne zaman kadın doğumcuya gittiniz? Muhtemelen son doğumumda diyecektir hanımlar.
Ya ya.
Değil mi?
<laughs> Son doğum.
Evet.
Çocuğunuz kaç yaşında, ne zamandı? yirmi beş yaşında gibi.
Oh.
Maalesef bunu çok görüyoruz. Aslında söylediğiniz şey, çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ederim. Halk bilinçlendirmek adına program yapıyorsunuz. Hani eskiden tedavi edici hizmetler vardı.
Hı hı.
Hastasınız, hekime gidiyorsunuz. Sonra tıp e, koruyucu hizmetlere kaydı. Hasta olmadan gidelim ki daha erken önlem alalım.
Tabii. Evet.
Ondan sonra çocukluk döneminde sağlıklı bir çocukluk geçirirseye kaydı. Onun da ötesine geçti. Gebelik dönemini sağlıklı geçirelim'e geldi.
Tabii.
Gebelik döneminin de öncesinde anne ve baba, yani anne ve baba adayı sağlıklı olursa gebelik de sağlıklı geçirileceği için yani böyle aşama aşama en sonunda nereye kaydı?
Bir noktaya geldik.
Gebelik öncesi, ben buna dan- gebelik öncesi danışmanlık diyoruz biz buna.
Tabii.
Ya aslında şöyle, hani nasıl nikah kıydıracaksınız, gidiyorsunuz değil mi? Bir engel var mı, bakıyorlar mı?
Ciğer testi, kan testi.
Kan testi bilirsiniz. Şimdi aslında burada bir de şuna bakılsa, bu çiftin üremeye engel bir durumu var mı?
Tabii.
Ya düşünün, bu ne demek?
Ya psikolojik olarak uygunlar mı? Bence ona da bakılmalı.
<laughs> O bambaşka bir şey zaten,
<laughs>
Ay, evlenmeden önce test de mi yapılıyor?
çok haklısınız.
<laughs> Ben...
Tam bilmezsin. Ciğer testi, kan testi. Verem miyiz önce bir ciğerlerimizi verem mi kalmış bilmiyorum.
Öyle mi? Ya ben bir hekim olarak var. <laughs> Evet. Bunun için evlenmek lazım demek ki.
Evet, onun için evlenmedim.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Yani mesela dokuz yaşında e, çocuklarını götüren e, çiftler var. E, aşı yaptırıyoruz biz dedikleri. Mesela dokuz yaşında mı başlar bir kadın doğum muayenesi?
dokuz yaşına başlar mı?
Şöyle e, söylemek istediği şu, e, şu an kanser türleri içinde önlenebilir diye e, çok ileri aşamada olduğumuz bir kanser var, rahim ağzı kanseri.
Hmm. Evet.
Rahim ağzı kanserinin çünkü yüzde doksan dokuzundan bir virüs sorumlu. Ben çok tıbbi kelime kullanmayı sevmiyorum.
Evet. Ama o virüsün adını söyleyelim.
Şu denen bu denen değil. H P V virüsü tamam <laughs> biliniyor.
O artık H P V, onu biliyoruz çünkü.
Peki ve bu cinsel yola bulaşan bir virüs.
Evet.
Ve eğer siz H P V virüsüyle bir e, enfeksiyonu önlerseniz rahim ağzı kanserini yüzde doksan sekiz önlemiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla kanser aşısı diye lanse edilmesinin sebebi o.
Çok yüksek oran, evet. Çok
Çok yüksek
Evet.
güzel bir oran.
bir oran. E peki H P V nasıl bulaşıyor? Cinsel yolla. E, O zaman cinsel yaşam başlamadan biz bu aşıyı yaparsak e, hiç H P V'yi de belki ortadan, nasıl bir zamanlar çiçek vardı, kalktı ortadan, dünyadan eradike edildi.
Hı. Tabii, tabii, tabii. Evet.
O yüzden hiç henüz ilişkiye girmemiş gençleri ilişki öncesi aşılayalım mantığından yola çıkarak dünyanın birçok yerinde dokuz yirmi altı yaş grubu arası bu yaşın,
Hmm.
dokuz yirmi altı.
bu aşının yaşı.
Ya bunun için muayene olmaya gerek yok. Sadece aşı, yani dokuz yaşındaki bir çocuğa.
Aynen, genç kızlarımızı orada da şu var, aşı politikalarına birçok ülkenin girmiş halde. Yani nasıl hani lisede gidiyorsunuz tetanoz
Öyle mi?
Evet.
aşınız var
Evet.
Hepsini yaptırıyorlar, evet.
vesaire ve bunu devlet karşılıyor.
Evet.
Ama tabii her aşıda ve ilaçta olduğu gibi bazı çekinceler var.
Hı hı.
Hani araştırmalar henüz on on beş yıllık sonuçlarını biliyoruz.
Hı hı.
O yüzden bazı tedirginlikler var ama ülkemize girmeme sebebi çok pahalı olması.
Evet.
Dolayısıyla dokuz yaş o, dokuz yirmi altı yaş arası.
Banucuğum, dokuz yaş, ben kadın doğum muayenesi lafını yanlış kullandım o zaman.
Evet.
Kadın doğum danışmanlığı demek lazım.
Aynen, kız çocuklarımızı.
Muayene deyince çünkü herkesin böyle bir aman kadın
Ay harikasın
Başka, evet.
doğuma muayene mi gidecek falan derler ya.
Onur ya. O kadar önemli ki. Hatta
Değil mi?
Evet.
çok komik bir şey anlatayım. Herhangi bir sebeple kız çocuğu geliyor mesela on beş on altı yaşında.
Evet, evet.
Muayene edeceğiz. Annesi hemen perdenin arkasından ne yapacak acaba?
Hmm.
Değil mi?
Yani düşünün, doktora bile güveni gidiyor.
Nasıl bir te- evet, tedirginlik.
Hani haklı olarak öteki muayeneyi bilmediği için biz tabii ki ilişkiye girmemiş bir genç kızımıza e, vajinal yolla muayene yapmıyoruz.
Ha.
Ne yapıyoruz?
Tabii.
Karından ultrasonla bakıyoruz.
Evet.
İdrara sıkıştırıyoruz. İdrara sıkıştıktan sonra karından rahim ve yumurtalıklara bakıyoruz.
Evet.
Ve düşünün, bu kızımız daha evlenmeden belki on yıl önce üremesine ya da çocuk sahibi olması engel bir durum varsa tanısını koyup tedavisini planlayabiliyoruz.
Evet, evet.
Yani illa cinsel yaşam başlayınca kadın doğum muayenesi demek, alttan muayene demek asla
Tabii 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 doğru.
Değil.
değildir. Tam tersi bir de adolesan, yani ergenlik jinekoloji diye apayrı bir branşımız var bizim.
Ya, ay ne güzel.
Ya ergenlik döneminde çünkü birçok şeyin başlangıcını orada rastlıyoruz. Çok basit, ben öğrencilere de diyorum bir kere karından bir jel sürülüp iki dakika ultrason yapılacak, bu kadar.
Evet.
Bir daha evlenince gidin, hiç önemli değil. Bu neyi sağlıyor bir yandan da?
Ama bir bakalım.
Hem iyi mi onu sağlıyoruz. Bir de maalesef bizim okullarımızda cinsel eğitim neredeyse hiç yok. Çok az düzeyde.
Evet, maalesef.
Ve bunun eğitimini verebiliyoruz. Hani e, ileride herhangi bir istenmeyen bir gebeliğe karşı veya cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara karşı.
Tabii.
Tabii bunları konuşmak ülkemizde tabu ama sonuçta bir de gerçekler var.
Ama bunu bir doktorun konuşması, hani anneler ya da babalar, işte erkek çocuğuysa eğer de, hani e, çok böyle çekiniriz, sıkılırız, utanırız, bozuluruz filan, nereden gireceğimizi bilemeyiz ama bir doktorun, ki özellikle Hani bir kadın doğum uzmanının bir e, genç kıza, ergene bunu anlatıyor olması çok daha belki de e, şeyde bunu yaparsan böyle olur diyecek bir e, şeyde.
Hı hı. Aynen.
Ama bir şey sorabilir miyim Derya'cığım?
Tabii.
Çok basit. Eşler birbiri arasında konuşuyor mu acaba?
Hayır, evet.
Ne kadar doğru söyledin.
Değil mi?
Evet.
Aynen.
Hani bırakın ebeveynlerin konuşmasını, eşler konuşmuyor.
Evet. Evet.
Çoğu kadın doğum muayenesinde belki eşi olmadan geliyor.
Aynen. Haber,
Evet.
Değil mi? Haberi bile olmadan geliyor.
özellikle enfeksiyon durumlarında falan işte çeşitli suçlamalar işin içine girdiği için genelde gizli tutulmaya çalışılıyor bu.
Evet. Hmm.
Ee, yani şu var.
Maalesef.
Şunu çok görüyorum. Kadın doğum koltuğu ve dişçi koltuğu en çok korkulan, dişçi demeyeyim yani diş hekim arkadaşlarımızın ve jinekoloji koltuğu en çok korkulan iki koltuktur.
Evet.
Hiç sevilmez.
Evet, evet, evet.
Ee, çekinilen bir yer çünkü siz en mahrem bölgenizi orada e, aç, açıyorsunuz. Ee, ve bunların altına baktığınızda hep ne çıkıyor biliyor musunuz? İlk muayenenin kötü geçmiş olması.
Evet.
Ya ilk jinekolojik muayene çok kötü geçtiyse eğer, kötü dediğim ne? Doktorla iletişim kuramadıysa, çok çeşitli önyargılarla gittiyse, öyle
Banucuğum senin muadilin var mı Türkiye'de? <laughs> Yani
<laughs>
demeyeyim. Yani çoğu arkadaşım, estağfurullah, çoğu arkadaşım eminim
herkes sana rastlamayabilir yani. <laughs> Evet.
Tabii.
bu şekilde yaklaşıyor.
Tabii.
Ve ilk muayene kötüyse gerçekten otuzuncu muayeneyi de yapsanız o rahatlığı bir daha
O travmayı atlatamıyor.
Devam abi.
yaşayamıyor ve o travmayı atlatamıyor.
Evet.
O yüzden ilk muayenede böyle hep hani hekim arkadaşlarım anlatarak şimdi sana şunu yapacağız, şunu kullanacağız, bu böyle bir şeydir diye anlatmak lazım.
Çok zor.
Ben bir de şey yapıyorum, kendim internette herkesin anlayabileceği basitlikte diye programlar başlattım.
O kadar önemli ki.
Genç kızlarımıza böyle e, gençler var çok beni takip eden sosyal medyada falan.
Tabii.
Onlara cinsel eğitim vermeye çalışıyorum kendi çapımda.
Ay ne güzel bir şey yapıyorsunuz.
Herkesin anlayacağı dilde. Ya neden? Çünkü bir genç kız niye gidiyor evlenmeden önce? Ya çok ciddi adet sancısıyla gidiyor.
Hmm.
O da niye gidiyor? Gece acile gidiyor. Acil doktoru görüyor. İlaç veriliyor, evine dönüyor. Bir dahaki ay bir daha gidiyor. İğne yapılıyor, dönüyor.
Ya da düzensizlik olabilir.
Ama hiçbir kadın doğumcu görmüyor.
Evet.
Yani maalesef o yüzden en azından buradan e, bu kamera herhalde annelere söyleyelim. Genç kızlarımızı bir kere karından ultrason, kadın doğum muayenesinden korkmayın. Öyle aletle bir muayene yapmıyoruz genç kızlarımıza diyelim.
Korkmayın. <laughs>
Sonrasında da rutin olarak yılda bir muayene ve pap smear testi, rahim ağzı kanserinin erken tanısı açısından muhakkak öneriyoruz.
Hı hı, hı hı. Hep öyle diyorum ya işte hani ne mamografi çektiririz işte kırk yaş üstü ya da bir meme ultrasonu vesaire. Ama o sosyal medyadan paylaşmayı da biliyoruz. Şimdi hanımlar e, sosyal medya duvarlarımızda işte bilmem nenin rengini paylaşın da erkekler merak etsin de meme kanserine dikkat çekelim gibi son derece <laughs> yani beni böyle sinirleri, sinirlendiren şeyler. Peki onu yapan kadın acaba gidip hani o ay simir aldırıyor mu?
Sinir aldırıyor mu değil mi? <laughs>
Efendim söyleyeyim meme ultrasonuna girmiş mi? Deliriyorum bu oyunlara ben. Yani onu yazana kadar oraya de ki ben az önce gittim işte şu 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 testlerimi yaptırdım. Hadi kardeşim sen de git filan yaz yani.
Onu bırakın, iş yerinden başka bir yere gidiyorum izni alarak geliyor.
Doğru.
Hani onun bile çekiniliyor
Onun
Aa,
söylemeye. Halbuki e, bu da vücutta bir organ. Tabii ki bunun da patolojileri var.
evet, evet.
Dolayısıyla tabuları herhalde yıkmaktan geçiyor öncelikle ama en başta gebe kalmadan önce çiftin değerlendirilmesi diyorum ben. Bu şekilde hem çocuk hem gebelik güzel gidiyor.
Çiftin derken? <laughs>
Çift şöyle gerçekten kadının değerlendirmesi, erkekte de yine bir sıkıntı varsa ya da geçirdiği bir enfeksiyon vesaire bir
hmm.
Tabii.
üroloji değerlendirmesi
Evet.
Tabii.
Aslında kadından önce erkek çok daha basit olduğu için erkeği gönderip bir tek test yaptırdınız mı çok rahatlıkla, değil mi
söz konusu olabilir.
Evet.
ortada?
Evet,
Her
Aynen öyle.
evet.
şey çıkıyor. Ben şeye çok dikkat ediyorum. Şimdi e, geçenlerde adet düzensizliği ve bacaklarda e, tüylenme sorunu olan bir kız çocuğu ama dokuz yaşından beri bu problemi var.
Hı hı.
on altı yaşında ben gördüm. Hmm. Şimdi bana niye geldi? Düşünün, arada geçen yedi yılda <laughs> kesinlikle aradan geçen yedi yılda o lazerler mazerler hani kıl e, sorununu ortadan
Hastalarımızı mı alıyorsun Onur, ne yaptın?
Evet, evet.
kaldırıcı işte tüy dökücü kremler falan kullanılmış ama ya bu niye bu kız çocuğumda tüylenme var diye bir doktora gitmemişler.
Değil mi canım? Oo.
Ve ben bunu da koskocaman hipofizde tümör saptadım.
Ah canım.
Yani bakın ameliyat ettim zaten hastamıza. on altı yaşına kadar dokuz ile on altı arası yedi yıl basit bir kıllanma değil. Bu kıllanmanın altında yatan, lütfen kadın doğum olarak sen açıkla, ben bir tek hipofiz diyeyim.
Hormonal bozukluklar diyelim kabaca.
Hormonal bozukluklar. En basitinden endometriozis yani. Küçük yaşta saptanırsa ileride gebe kalma şansını ortadan
Bir sürü hastalık var.
Tabii.
kaldırıcı rahatsızlığa sebep olmaz. Yani bir kız çocuğu için.
Tabii, tabii.
Ya bir de şey var, e, hani hurafeler diyoruz ya, mitler. Bunların büyük çoğunluğunu gebelik ve kadınlarla ilgili kısımlar oluşturuyor.
Çok.
Ah.
Neyi söylüyorum burada? Mesela bilmiyorum bahsedecek miyiz ama en basiti yine doktora gelmeme. İdrar kaçırıyor kadın.
Evet.
Mesela ellili yaşlarında menopoz sonrası ve çocuk bezi bağlıyor. Ama bunun normal bir durum olduğunu düşünüyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani çünkü tamam artık menopoza giriyorum, yaşım ilerledi. Üç çocuk doğurdum, idrar kaçırmam normal.
Tabii, tabii. Normal. Değil.
Değil, normal değil. Şöyle e, bunlar yatkınlık yaratıyor evet sizde ama bunun çok basit on on beş dakikalık çözümleri var.
Evet.
Ki hayat kalitesini bu kadar azaltan bir şey için on on beş dakikada tamamen çözüme kavuşturuluyor bunlar.
on on beş dakikalık. Nasıl çözüme kavuşuyor?
Bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Öncelikle sebebi bir sarkma mı, doğumlara mı başlı, bağlı, idrar kesesinin kas tabakasından e, sebeple bir şey mi?
Hı hı.
Bunu değerlendirdikten sonra ameliyat gerektiren bir durumsa o idrar kanalını yukarıya doğru hamak gibi bir şeyle asıyoruz. Çünkü sadece o açı bozulduğu için idrar kaçırılıyor.
Bitti.
Ve bu da lokal işlemle on dakikada yapılıp senin ameliyatların gibi iki üç saat sonra evine gönderilen hastalar.
Ay şahane.
Evet.
Yani bu kadar basit bir şey için hayat kaliteni bozuyorsun aslında.
Bu kadar basit şeyler.
Hayat kalitesi bozuyor. Bu hastanın inanılmaz konforunu etkileyen bir şey. Yani düşünsenize başka yerde yatamıyor.
Tabii. Tabii.
Seyahat edemiyor. Belki dışarıya çıkamıyor. Sürekli idrar kaçırma ve idrar kokusundan.
Tabii.
Öksürüyor, gülüyor, idrar kaçırıyor.
İdrar kaçır, öksürüyor, hapşırıyor, idrar kaçırıyor. Ee, bunun nörolojik alanlarından da bahsedeyim aslında ama yok yani beyin omurilik sinir basısına bağlı olanlar apayrı.
Evet, evet.
Onlar zaten kendini çok rahat belli ediyor. Bir tek bir şey söylemek lazım. Ben onun altını çiziyorum. Erkekte de kadında da idrar kaçırmak patolojiktir.
Kaçırmanın bir iki damla canım mı yok.
Yok.
Ya kaçırıyorsunuz ya kaçırmıyorsunuz. O kadar basit.
Peki gelelim şeye. Normal mi sezaryen?
Aa, damardan damardan.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
<laughs>
Kaç saatimiz var?
Ay bizim program bizim.
<laughs>
Ne demek ya bu?
Peki.
Yani hani e, çok niye popüler olduğu tartışılır.
Hep popülerdi. <laughs> Hiç merak etmeyin.
Ama yani ben ikizlerim var benim ve hani doktoruma şey diyorum, ben normal doğurmak istiyorum.
Allah bağışlasın.
Ama benim bebeklerim dönmediği için e, bir, biraz bir sıkıntılı bir şey
Güzel oldunuz. Tabii.
Yani gece doktor başınızda beklemek istemediği için hemen sezaryen alıp
yaşadığımız için olmadı. Hı hı.
Aa, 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 aa,
ameliyat etti diyorlar.
Öyle
aa,
Diyorlar bak.
diyorlar.
aa, aa.
<laughs> Değil mi?
Ama ben gerçekten ikiz ikiz e, hamileliğimi de hani yani normal doğum yapmak istiyorum.
Ya gerçekten öyle diyenler var. O yüzden Banu'cum yani.
Yapabiliriz.
Normal işte adı üstüne olması gereken.
Şimdi. Aslında onun adı normal de değil, biliyor musunuz?
Bir ne?
Şimdi bakın size sadece doğum ne demek, sezaryen ne demeyin tanımını anlatacağım.
Evet lütfen.
Sözlüğü açtınız farz edelim.
Evet.
Bu sorunun ne kadar saçma olduğunu görecek.
Evet.
Sizi suçlamıyorum. Herkes bunu soruyor.
Yok, evet evet.
Şimdi doğum demek kırk haftalık, yani dokuz ay on gün diyelim. Gebelik sürecini tamamlamış bir insan ceninin genital kanal yolu, yoluyla dünyaya gelmesi, doğmasına biz doğum diyoruz.
Evet.
Bunun sudası, karadası, havadası, doğalı,
Normali, anormali yok.
Ay.
organiği, anormali, normali yok.
<laughs>
Doğum budur. Genital kanalla gerçekleşir. Hani bu daha sonra sezaryen çıktıktan sonra bu vajinal doğum oldu adı.
Hı hı.
Biz normal doğum diye çevirmişiz. Tabii o kelimeyi kullanmak sıkıntılı olabileceği için. Şimdi yüz tane hasta var, doğum yapıyor bir doğumhanede düşünün. Bunların ortalama on ya da on beş tanesinde doğum ilerlerken bir sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Ya annenin ya bebeğin sağlığını tehlikeye atacak bir şey oluyor.
Hı hı.
Bebek her şey yolunda, doğum güzel ilerliyor, annenin tansiyonu fırladı. Her şey yolunda, annenin aşırı bir kanaması başladı.
Hı hı.
Ya da doğum çok güzel ilerliyor, anne gayet iyi, bebek ilerlemiyor, kanalda takıldı. Ya da bebeğin kalp atışları düştü. İşte bu durumda diyoruz ki anne ya da bebeğin,
Derya'nın titremeye başladı.
Evet ya.
<laughs> ama çok
Bakar mısınız?
<laughs>
rahat anlatıyorum.
Birden böyle bir...
İşte anne olmak böyle bir
<laughs>
Evet
şey.
İşte evet.
ya.
Ben gülerek anlatıyorum. Derya Hanım'ı görüyorsunuz şu şekilde.
<laughs> Ay ben hadi kurtarın
<laughs>
Çabuk çabuk çıksın bebek.
bebeği kurtarın.
<laughs>
<laughs>
Şeklinde. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz bu on beş gebeyi, bizim işimiz bu kadın doğumcunun.
Hı hı.
Fark edip aha, burada anne ya da bebeğe bir şey olabilir.
Evet.
Ne yapalım? Biz bunu karından çıkaralım diyoruz. Hastayı ameliyathaneye alıp anestezi verip ameliyat ediyoruz.
Ameliyat.
Sezaryen budur. yüz hastada ortalama on on beşidir. Şimdi aslında doğum doktorun işi de değildir. Doğum zaten fizyolojik bir olay ve sağlık personeli olarak da ebenin işi budur zaten.
E benim ben evet yani. Evet.
Bütün dünyada da böyledir. Eğer ebe normal doğumda manipülasyon gerektirecek bir şey olursa yine ebe müdahale edebilir, deneyimli bir ebe. İşi odur. Düşünün eski köy ebelerini falan.
Hı hı. Tabii.
Doktor ne zaman? Hani ebenin de yapacağı bir şey yok artık. Hastanın sezaryene girmesi gerekiyor. Ameliyatla çıkması ya da çok acil çıkarılması gerekiyor. O zaman kadın doğum uzmanı devreye girmesi lazım.
Evet.
O zaman da sezaryen oluyor bunun adı. Şimdi bu te- tanımlardan yola çıkarsak normal doğum mu sezaryen mi? Bir, <laughs> kelimelerin zaten ifade edilişi yanlış. İki, bu bir tercih meselesi değil.
Değil.
Değil, evet. Ee, ama tabii şunu söyleyebilirsiniz haklı olarak çok arttı oranlar. Yüzde on beş değil, yüzde elli altmışlarda şu anda.
Değil. Daha bile, evet evet.
Evet, bu bir tek bize değil, bütün dünyada böyle aslında.
Bütün dünyada mı?
Bize biraz daha abartmış durumda.
Bir şey soracağım bununla ilgili siz bitirdikten sonra neden korkulduğu ile ilgili.
Peki, şimdi e, niye artıyor? Bir sürü sebep var. Şimdi mesela büyüklerinize sorduğunuzda dedim, eskiden sezaryen mi vardı canım, annelerinize sorun, hani hepsi işte güzel doğuruyorduk. Bakın ama şöyle bir ifade vardı. Kaç çocuğun var? sekiz doğum yaptım, dördü yaşıyor, ikisi öldü. Hatırlar mısın Onur bu ifadeleri?
Tabii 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 hatırlıyorum.
Şimdi düşünün, ben desem ki dört doğum yaptım, ikisi öldü doğumda.
Tabii.
Bu kabul edilebilir bir şey mi? Hayır. İşte bu yüzden eskiden sezaryen yoktu.
E benim küçük kardeşim mesela sezaryen sayesinde hayatta.
Evet.
Mesela işte bu yüzde on beşlik grup,
Çok basit. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu. Evet.
Tabii, tabii.
doktorun görevi bunu ayırmak ve sezaryen bizim için hayat kurtarıcı bir şey.
Evet.
Hayat kurtarıcı tabii.
Ama yüzde elli için değil. Peki niye böyle oluyor? Yanlış suistimal ediliyor. Neden? Bir, her ne kadar bunu ikiye ayıralım Onur. Bir, doktorun e, suistimali, iki hastanın,
Ya ben doktorun suistimal
Hastanın.
anne adayının suistimali.
olduğunu hiç düşünmüyorum. Ben bunları <laughs> lütfen şehir efsanesinde çok konuşulan bir şey olduğu için
Evet. Bir şey olduğu için.
Hı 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 hı.
ya doktor gece beklemek istiyor. Ne demek canım? Bizim görevimiz yirmi dört saat hizmet. Biz çünkü hastamızı kendimiz gibi hissetmezsek, o empatiyi göstermezsek doktorluk yapamayız zaten.
Hı hı. Ya zaten şu ebe kavramı da atlandığı için otomatik olarak doktora odaklanıyoruz. O
Tabii.
Evet.
yüzden şu hani doğuma yardım edecek kişi aslında ilk etapta hani ebe dediğiniz için.
Evet. Orada doktor ve hasta kaynaklı derken şunu kastettim Onur. Doktorun çekinceleri ve hastanın çekinceleri diyelim.
Çekinceleri.
Doktorun çekinceleri en başta yasal şeyler.
Hı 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 hı.
Çünkü e, çok ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliyor.
O da öyle.
İkincisi koşullar. Doğum yapılacak ortamın koşulları, ameliyathanenin olup olmadığı, nerede çalışıldığı. O kadar çok faktör var ki.
Evet.
Hastayla ilgili çekinceler ne? İşte galiba onu soracaksınız. Doğum korkusu diye çok büyük bir korkumuz var.
Doğum korkusu, doğum normal doğumdan sonra eski haline gelecek mi korkusu, sarkma korkusu, idrar kaçırma korkusu, bunların hepsi normal dediğimiz doğum şeklinden sonra ay bunlarla şimdi ne uğraşacağım falan, aman ameliyat olurum daha iyi.
Sarkma korkusu vesaire. Ma korkusu. Aman işte o, o aman evet. Ameliyat olurum demek işin içine anestezinin risklerini sokmak demek, cerrahinin risklerini sokmak demek.
Ya. Ya.
Sonraki doğumlarında da sezaryen olmak zorunda kalmak, artı gebeliklerinin komplikasyonlu geçmesi demek.
Zorunda. Ya.
Yani hiçbiri tabii ki e, olması gereken doğum gibi değil.
Evet.
Doğum korkusuyla ilgili de yine bununla ilgili ben hep sunumlar yapıyorum.
Yani tutun dizilerden, filmlerden bir Hürrem Sultan doğurdu. Biz iki üç ay doğum oranları şey oldu. <laughs> Sezaryen oranları fırladı. Meğerse evet gerçekten bir dizide Hürrem Sultan doğum yapmış bağırarak galiba. Ben şey hatırlarım, hep onun örneğini veriyorum.
Ya.
Benim çocukluğumda Türkan Şoray'ın Deprem diye bir filmi vardı.
Evet.
Hatırlar mısınız?
Evet.
Böyle kadın elleriyle bağlıyken bağıra bağıra doğum yapar.
Evet.
Bakın düşünün, ben aklımda o var.
Evet.
Şimdi düşünün, ben gebe kaldım. Hastaneye gidiyorum. Nerede doğum yapacağım? İyi, her şey hoş doktor hanım. Doğum yapacağım. Nerede yapacaksınız? Buyurun işte doğumhane. Burası, burası da sancı odası. Kapıda kocaman bir sancı odası.
Sancı odası.
Ya sancı
İşkence
İşkence
odası ne
odası.
odası.
demek ya? Sancı odası.
Nasıl bir kodlama değil mi?
Yani biz bunları değiştirmeye çalışıyoruz işte.
Bu odada sancı çekilecek.
Ben bütün hastanelerde ya bir tabela, sancı diye değil ya da doğumunuz gecikti, suni sancı verilecek bana. Hayır, onun adı sancı değil. Yani tıpta öyle bir şey var mı Onur bildiğin
Yok yok tamam.
Doğru.
ağrı veren bir madde?
Yok. Ama verdiğiniz
Yani nedir o? Sizin doğumda rahim kasılmaları başladığında bazı kişilerin ağrı eşiğiyle alakalı olarak çok ağrı hissetmesidir.
Hmm.
Aslında o doğum kasılmalarıdır onlar. Rahmin kasılmasıdır.
Kasılmak, evet. Evet.
Bazı kişiler bunu çok e, ciddi ağrıyla geçirir.
gerçekten suni sancı değil.
Yoksa size dışarıdan öyle bir madde yok. <laughs> Hatta onun bir şeyi vardı ya, erkeklere de doğum sancısı vermişler.
Değil mi?
Aa evet ya, o çok güzel bir videoydu. Deli <laughs> ama o sancı değil.
Hayır ama o video şöyle komik. Öyle bir madde yoktu ben ya. Ağrı yapan bir madde yok. Hani ağrıyı önleyen var da.
Yok yani. Çünkü bende o öyle bir kasılacak, o hormona cevap verecek kas grubu yok.
Yok.
Öyle düşünün.
<laughs>
Yani rahim yok. <laughs>
O yüzden onu da mesela suni sancı vermek değil.
Evet. Çok enteresan, evet.
Doğumunuzu bizim başlatmamız diyoruz. Doğum bir şekilde başlamıyor, zamanı geçiyor.
Evet. Hı hı.
Kasılmaları biz başlatıyoruz. Ve bunun İngilizce adı da doğumun tetiklenmesidir.
Tabii.
Bize suni sancı diye.
Suni sancı değildir.
Suni sancı olarak yakışıyor.
Ya bakın düşün, ben doğumhaneye giriyorum. Deprem filmini izlemiştim. <laughs> Şimdi eskiden. Doğumhanede kocaman bir sancı odası. Ne yapacağım? Hemşire hanım anlatıyor. Burası işte iki üç saat doğum masasına alınmadan sancı çekeceğiniz yer.
Şu şurada bir sancınızı çekerseniz.
Ki ilk doğumlarda bu on on iki saate kadar bulabiliyor yani.
on on iki saat sürebilir ama üzülmeyin, yakınınız yanınızda olacak. Oh, Allah razı olsun. Peki <laughs> sonra buraya alacağız sizi. Burası ıkınma e, şeyi. Hastanın sorusu şu.
Bir altı saatte böyle sürebilir.
Hani üstüne çıkıp basacakları yer burası mı? Ha, orası da orası.
Aa!
Ya Allah aşkına bu kadın doğuracağı varsa da zaten doğumu durur.
Evet.
Evet.
Neden durur? Çünkü o rahim kasılmaları başlatan şey seninle ilgili buradan oksitosin denen bir hormon.
Tabii.
Ve o hormon sizin psikolojinizden etkileniyor. O sırada dışarıda bekleyen yakınız, kayınvalideniz mi, sevmediğiniz biri mi var dışarıda? Bakın çok basit bir örneği var. Ben bunu çok seviyorum Onur. Bir kediyi alalım. Kedi hamile. Şuraya koyalım. Hatta cimicik kameralar hepsi üstünde.
Dün doğuruyordu bir tanesi dışarıda.
Aha,
Ha, öyle.
Hmm.
zamanı.
Şimdi koyalım onu. Üstüne bu işte sizin ışıklarınızı yakalım. Bekleyelim doğurmasını. O kedi doğurmaz.
<laughs> Tabii.
Doğurmaz. Ve dikkat edin, hayvan sahibi olanlar Doğumu yakalayamazlar.
Evet.
Hayvan kaçar ya bir koltuğun arkasına bir şey, kendine mahrem bir bölge arar.
Evet. Evet.
Hmm.
Orada doğurur. Yani sen izleyeyim diye yirmi dört saatte dursan o hayvan doğurmaz. Sen ne zaman bıraktın, bunun çok örneği var. O gider bir şeyin arkasında kendisi doğumunu gerçekleştirir, kordonu da kendisi koparır.
Tabii.
Yani bakın bu bizim içgüdümüz. Yani doğum bir mahremiyet ister.
Evet.
Siz on beş kişilik odada bir kadına doğum yaptırırsanız üstünde koca ameliyathane ışıklarıyla, e, bu zaten zor.
Doğru. Hmm.
Yani doğumun fizyolojisini durduruyorsunuz.
Evet.
Tabii bu imkan meselesi.
Her şey psikoloji.
Evet.
Her şey psikoloji. Bir de tabii bunlar eğitim. Ama kaç kişi gelip de hekimiyle doğumunu konuşuyor?
Tabii canım, yani
Bakın kaç kişi gelip hastalığıyla ilgili bilgi sahibi olmak istiyor?
olmak istiyor. Çok az, çok çok az.
Çok az. Ben mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Yine çok güzel bir şekilde bilinçlendi insanlar. Ya çok komik, ben sizi ameliyat etmem gerekir dediğimde peki diyorlardı. Bir dakika ya.
Peki ama bir sor.
Sana geleyim.
Ben sana ne ameliyat yapacağım biliyor musun? Nerene ameliyat edeceğim? E tamam benim ağrım var, ağrımı keseceksin ya diyordu. Hayır öyle bir şey yok.
Öyle bir şey.
Ben sana yapacağım tekniği anlatacağım diyordum. Hocam biz anlamayız. Anlayacaksın. En kör cahil de anlar. Çünkü kendisiyle alakalı bir şey. Sen hayatında hiç tırnağını kesmedin mi? Kestik. İşte onun gibi anlatacağım. Bu kadar basite indirgeyeceğim ama anlatacağım. Sen de anlayacaksın diyorum.
Ya
Yani.
Onur senin iyiymiş. Benim yine ben anlattıktan sonra bana son soruları da şu oluyor. Peki ameliyatı kim yapacak?
çok tat, çok
<laughs>
Oo, da güzel.
güzel. Hiç. <laughs> Ya ya bizim bu konuşacaklarımız bitmez
Ameliyatı kim?
Bitmez.
bence. Yani bu ekip bir kere daha böyle bir, bir konuşalım derim çünkü e,
Memnuniyetle.
Yemekten sonra. <laughs>
yemeklerimiz yanmasın, bir gidip fırına bakayım ben.
Oh, yemek mi var?
Yemekten.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için ve siz de
Harika. Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
kaldığınız için de çok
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 teşekkür ederim
keyifliydi. Sağ olun.
sağ olun. Rica ederim.
sohbetimize.